Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu gavli. Allahümme inna ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Allahümme Rabbi zidni ilmen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl gulubi ve devaihe ve afiyetil ebdani ve şifaihe ve nuril ebsari ve ziyaihe ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ramazan Risalesi'nin son bölümü sekizinci nükte. Ramazan-ı Şerif, insanın hayatı şahsiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nevinden maddi ve manevi bir perhizdir. Ve tıbben bir hımyedir ki, insanın nefsi yemek içmek hususunda keyfe ma yeşâ hareket ettikçe, hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi, hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak adeta manevi hayatını da zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek, o nefse güç gelir. Serkeşane dizginini eline alır, daha insan ona binemez, o insana biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Hayatı maneviyeyi bozmamaya çalışır. Hem insanın ekseriyeti mutlakası açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır.
Ramazan-ı Şerif'teki oruç on beş saat, sahursuz ile yirmi dört saat devam eden bir müddeti açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Demek ki beşerin şu zamanda musibetini ikileştiren, yani sabırsızlık ve tahammülsüzlükmüş demek ki. Bu sabırsızlığa ve tahammülsüzlüğün ilacı da neymiş? Oruçmuş. Ya Allah'ım hakiki oruç tutanlardan eylesin bizleri inşallah. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatile eşgal etmezse, o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatının hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendiyle meşgul eder. Tahakkümü altında bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder. Nazarı dikkatlerini daima kendine celbeder. Ulvi vazifelerini muhakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet, tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın ademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar. Ve sair cihazat o fabrikanın süfli eğlencelerine bedel, Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelerde telezzüz ederler. Nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sururlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh akıl sır gibi, kalp ve ruh akıl sır gibi letaifin, yani latifelerin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Ya maşallah. Elhamdülillah.
Dokuzuncu nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirirse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir. Abd olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş ene ene, ente ente. Nefis yine öyle diyor yani. Hani ben benim, sen sensin. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş yani nefis. Sonra açlık ile azap vermiş, yani aç bırakmış nefsi. Yani aç, aç bırakmak, yani aç bırakmış. Yine sormuş men ene ve ma ente. Yani men ene, ben neyim, ve ma ente. Yani sen nesin? Nefis demiş ente rabbir rahim ve ene abdükel aciz. Yani nefis yola geliyor. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim diyor yani nefis. Yani orucun maddi manevi külli faideleri var. Elhamdülillah. Evet, Ramazan Risalesini bitirdik. İkindi sohbetlerine müsait oldukça devam edeceğiz inşallah. Ee, Rabbim kusurlu ibadetlerimizi kabul buyursun. Dualarımızı kabul buyursun. Dua ile bitirelim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Min cemii ma kerihallahu fi cemii umri kavlen ve fi'len ve terken ve hazıran ve samiyen ve nazıran ve hatıran bi elfi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salatan tekunu leke rıdaen ve li hakkıhi edaen bi adedi sevabi kıraatin hurufil Kur'ani fi şehri Ramazan. Fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Şu itizarla tamamlayalım. Şu ikinci kısım kırk dakikada süratle yazılmasından ben ve müsvedde yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Nazar-ı müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımızdan bekleriz. Münasip gördüklerini tavsiye edebilirler. Estağfirullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi hurufatil Kur'an ve bi adedi hurufati resailin nur ve bi adedi hurufatil kainat. Allahümme ec'al leylete kadrina fi hazır Ramazana hayran min elfi şehrin lena ve talebit resailin nur. Amin. Allahümme hasibna hisaben yesira. Allahümme ya nuran nuri bi hakkı ismiken nur ahrişna minaz zulümati ilen nur. Allahümme Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi hurufatil Kur'an ve bi adedi hurufat resailin nur ve bi adedi hurufatil kainat. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.